Değerli on birinci sınıf öğrencilerimiz, Ferhat Hoca'yla kimya yazılımız başlıyor. Arkadaşlar birinci dönem ikinci yazılılar artık yavaş yavaş başladı ve biz on birinci sınıf öğrencileri olarak yazılı çalışmamızı başlatmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu süreçte ben e, kimya e, yazılı soruları olarak sizin yanınızda olmaya devam edeceğim. E, aynı zamanda bu yazılı örneğinin dışında gazlar hakkında kısa kısa özetler içeren, soru tarzları içeren bir videomuz da çok yakın bir zamanda e, karşınızda olacak arkadaşlar. Kanalımızı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Biz sizle beraber büyüyeceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Size ne kadar çok yardımcı olmak istiyorsak arkadaşlar, e, kanalımıza da lütfen arkadaşlarımıza önererek bize destek olmalarını sağlarsanız da minnettarlık duyarız arkadaşlar. Dilerseniz hızlı bir şekilde yazılımıza başlayalım. Değerli kardeşim, birinci sorumuz gazları ilgilendiren, ideal gaz denklemini ilgilendiren bir soru. iki yüz yetmiş üç santigrat derece sıcaklıkta on altı gram C H dört gazının kırk dört virgül sekiz litre hacim kapladığı kabın basıncının kaç atmosfer olduğu soruluyor. Bak şimdi yavrucuğum, şunu kesinlikle unutma. Gazlarda temel bilmen gereken bir formülümüz var. Bunu hepimiz biliyoruz. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Paran varsa ne rahat veya de- değişik türevleri de e, sizlere iletilmiştir arkadaşlar. Yalnız ne yaparsan yap bu formülü mutlaka kullanmayı bil. Kullanmayı bil diyorum bak, formülü bilmek değil. Kullanmayı bilmek önemli gazlarda. Öğrenci gazlar konusunda aşırı zorlanıyor bazı öğrencilerimiz ama emin olun şu formülü kullanmayı öğrendikten sonra gazlar hiçbir şey ee, zorlamayacak arkadaşlarımızın hiçbirini inşallah. Şimdi değerli kardeşim, baktığımız zaman bize ne vermiş bakın. Basınç değerini sormuş. Sorumuz zaten bununla bitecek. Hacim değerini vermiş mi arkadaşım? Vermiş. Mol değerini bakın sen şuradan bulacaksın zaten. R'yi zaten biliyoruz. R'nin değeri kaçtı arkadaşım? yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç ya da sıfır sıfır seksen iki değerine sahipti değerli kardeşim. Bir de bize sıcaklık vermiş. Hepsini yerleştirip basıncı bulacağız. Hadi yapalım. Basınç çarpı hacmimiz kırk dört virgül sekiz litre eşittir. on altı gramı mole çevirelim. Arkadaşlar bir mol C H dört, karbon on iki, hidrojen bir. Toplamı zaten burada verilmiş bakın. on altı gram olarak verilmiş. E zaten on altı gramın biz bir mol olduğunu görmüş olduk. R'yi sıcaklığa göre seçmeni istiyorum arkadaşım. Çünkü eğer sıcaklık iki yüz yetmiş üçün bir katı çıkarsa Kelvin cinsinden bunu kullanacağız. Ama yok, üç yüz Kelvin, dört yüz Kelvin tarzında bir şey çıkarsa da bu değeri kullanacağız. Şimdi bize santigrat derece vermiş. Üzerine mutlaka iki yüz yetmiş üç ekleyip bunu Kelvin'e çevirmeyi unutma. Ne yapıyor? Topluyor öğrencimiz beş yüz kırk altı ama yapma arkadaşım bakın. Bu iki tane iki yüz yetmiş üç demek değil mi kardeşim? Sadeleştirmeye çalış. Şimdi ne oldu? O zaman biz iki yüz yetmiş üçün bir katı olduğu için R değerinde yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç kullanırsak bakın ne oldu? Bak burası pat diye gitti. kırk dört virgül sekiz yirmi iki virgül dört litreyle sadeleşir. bire burada iki mol bırakır. E, ikiler de birbirini götürürse o zaman bizim basıncımız bir atmosfer olarak sonuçlanmış olacaktır arkadaşlar. Soruyu bu şekilde çözdük.
Sorumuz da ideal gaz ilgilendiren bir soru. Diyor ki bize kapalı bir kapta bulunan N O gazının basıncı sıfır virgül kırk bir A T M, sıcaklığı iki yüz yirmi yedi santigrat derece olduğuna göre gazın öz kütlesini hesaplayın. Arkadaşlar gazın öz kütlesi P çarpı M A eşittir D R T formülünden bulunacak. Şimdi ben basıncı zaten biliyorum. Ne kadarmış basıncım? sıfır virgül kırk bir A T M'ymiş. Çarpı. E, mol kütlesi yerine ne yazacağız? Azot on dört, oksijen on altı, on dört, on altı daha otuz gram yazdık. Eşittir. Yoğunluğu arıyorum ben zaten. Önce sıcaklığı yazıyorduk. Kaç derece vermiş? iki yüz yirmi yedi santigrat derece vermiş. E ben de üzerine iki yüz yetmiş üç eklersem kaç yapar değerli kardeşim? beş yüz Kelvin yapar. Çarpı şu an R'yi kaç seçeceksin? sıfır, sıfır, seksen ikiyi seçeceksin. Hadi yapalım. Şimdi biz bir sıfır götürürsek buradan gider. beş yüzün bir sıfır daha giderse sekiz virgül iki bırakır. E, hatta kalmasın, burası elli olarak kalsın. Şöyle yapalım. Burası sıfır virgül seksen iki olarak kalsın. sıfır virgül kırk bir ile sıfır virgül seksen iki sadeleşirse burada iki kaldı arkadaşım. elli çarpı iki de burayı ne yapmış oldu? yüz yapmış oldu. O zaman ben yoğunluğu buradan çekersem otuz bölü yüzden sıfır virgül üç gram bölü santimetre küp sorumuzun ne olmuş oldu? Cevabı olmuş oldu arkadaşlar. Evet, yine yazılıda mutlaka gelecek soru tarzlarından bir tanesi. Yazılıyı da boş ver değerli kardeşim. Ee, Ö S Y M bu tarz soruyu çok seviyor. Difüzyon hızıyla ilgili bayağı bir geçmiş yıllarda ve yakın zamanda sorular çıktı. Soru kalıbını öğrenirsen de zaten gelecek sene işine yarayacak değerli arkadaşım. Şimdi bana diyor ki gazlar diyor aynı anda bırakıldığında hangi noktada ilk olarak karşılaşırlar? Şimdi değerli kardeşim, gazların difüzyon hızı mol kütlelerinin kareköküyle ters orantılı, mutlak sıcaklıklarının kareköküyle doğru orantılı. Bunu bir kere bilmek zorundayız. O zaman önce biz bu iki gazın hız oranını bulalım. Helyumun hızının C H dörde oranı eşittir kök içerisinde mol kütlesinin kareköküyle ters orantılı demiştik. on altı bölü dörtten buradan ne geldi kardeşim? Kök dört geldi. Çıkartırsak ikiye bir geldi. Evet. Şimdi biz hız oranı bulduk. Hocam bu hız oranı bana ne anlatıyor? Diyor ki sana helyum diyor iki birim giderse diyor C H dört diyor bir birim hızla gider diyor. Hadi o zaman nerede karşılaştığını bulalım. Helyum bir iki birim giderken C H dört bir birim gitti. Helyum bir iki birim giderken C H dört bir birim gitti. O zaman bu yol alırken bu da yol alıyor. O zaman nerede karşılaşmış oluyor değerli kardeşim? dört ve beş arasında bir yerde karşılaşmış oluyor. Sorumuzun cevabı da bu şekilde sonuçlanıyor. Gaz karışımlarını ilgilendiren sıradaki sorumuz. Bakın ne kadar basit bir yöntem var arkadaşlar. Sen gaz karışımlarında yapman gereken hamle şu. Şimdi değerli kardeşim bakın. Musluklar diyor ki sabit sıcaklıkta açılıp gazların tamamen karışması sağlanmış ve sistemin son basıncını sormuş. Şimdi değerli kardeşim ideal gaz denklemini yazdığımda ben sabit sıcaklıkta basınç ile hacim sana neyi veriyor? Mol sayısını veriyor. O zaman sen bu gaz karışım sorularında lütfen mole geçerek işlem yap. Bak şimdi.
dört çarpı iki basınçla hacmi çarptım. Burada kaç mol gazım var? sekiz mol gazım var. üç kere iki burada kaç mol gazım var? altı mol gazım var. Burası zaten boş. Ben her iki musluğu açtığım zaman içeride toplam on dört mol gazım olmayacak mı arkadaşım? Bölü toplam gazların kapladığı alan kaç litre olacak? on litre olacak. İşte bu da sana sistemin son basıncını verecek. bir virgül dört A T M olarak sonuçlandırmış olacağız. O zaman biz gaz karışımlarında ne yapıyormuşuz? Basınçla hacmi çarparak mole geçiyormuşuz. Toplam molü bulduktan sonra kap içerisindeki son basıncı sorduysa son hacme bölüyoruz. Son hacmi sorsaydı e, son basınca bölüp oradan da hacmi bulacaktık arkadaşlar. O tarz sorularda da soru çözüm videolarımızda mevcut. Oradan, oradan da takip edebilirsin. Geçelim sıradaki soruya. Evet, gerçek gazlar konusunu ilgilendiren bir soru, e, sözel bir soru arkadaşlar. Demiş ki bize soğutucu akışkan nedir ve üç tane özelliğini yaz demiş. Arkadaşlar soğutucu akışkanı şu şekilde tarif edebiliriz. Üzerine basınç uygulandığında, üzerine basınç uygulanınca sıvılaşabilen maddeler olarak tanımlanır. Tabi sadece bu tanıma uygun olması yeterli değil kardeşim. üç tane özellik saymış. Bir kere birinci özelliği kritik sıcaklığı yüksek olacak. Kritik sıcaklık yüksek. Kritik sıcaklık neydi hocam? Hemen hatırlayacak olursak arkadaşlar, sıvı buhar dengesinin bulunduğu en üst sıcaklıktır. Bu sıcaklık üzerine çıkıldığında madde artık gaz fazına geçmiştir ve üzerine basınç uygulansa da kritik sıcaklığın üzerinde basıncı ne kadar arttırırsan arttır, madde artık sıvılaşmaz arkadaşlar. Kritik sıcaklığı yüksek olacak bir kere soğutucu akışkanın. Kaynama noktası düşük olacak. Bu da bir özelliğidir. Kaynama noktası düşük olacak. Oda koşullarında buhar olacak. Oda koşulunda buhar olacak. Bunun dışında değerli kardeşim zehirli olmayacak. Çevreye zararlı olmayacak. Kimyasal tepkimeye girme isteği çok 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 düşük olacak arkadaşlar. Ee, aynı zamanda ucuz olacak, kolay temin edilebilir olacak. Bu da soğutucu akışkanların genel özellikleri. üç dedi dört tane yazdık. Bu şekilde yazan arkadaşlarımız tam puan almış oldu zaten. Evet, faz diyagramını ilgilendiren bir soru arkadaşlar. Diyor ki bize aşağıda verilen faz diyagramına göre verilen öncüllerden hangilerinin doğru olduğu söylenmiş. Şimdi bu faz diyagramı arkadaşlar bir kere unutmayın, suya ait bir faz diyagramıdır. Bir de su dışındaki diğer maddelere ait bir grafik var. Bunu nereden anladık hocam? Bakın şurası birinci bölge katı, ikinci bölge sıvı. Katı sıvı eğrisi arkadaşlar sol tarafa yatık. Yani P A T M'ye doğru gösteriyorsa bu suya aittir. Eğer diğer tarafa doğru dönmüşse bu da su dışındaki diğer maddelerdi. Bazen fiziksel maddenin halini vermiyor veya durumunu vermiyor. Sen buradan anlayabilirsin. Şimdi döndük. Sorumuz bu değil. Katı sıvı, bakın üçüncü bölgede madde buhar fazında, dördüncü bölgede madde gaz fazında. Eğer değerli kardeşim sıvıyla buharın birleştiği yerde bu kesik çizgi verildiği zaman buranın da lütfen unutma kritik sıcaklık olduğunu düşün.
Burası kritik sıcaklıktır. Kritik sıcaklığa kadar madde buhardı. Buhardan sonra da kritik sıcaklığın üzerine çıktım ve madde hangi fiziksel hale geldi? Gaz fazına. O zaman birinci bölgede katı, ikinci bölgede sıvı, üçüncü bölgede buhar ve dördüncü bölgede gazdır ifademiz birinci öncülü doğrulamış oldu. sıfır virgül sıfır sıfır altı A T M'nin altında. sıfır virgül sıfır sıfır altı A T M'nin altında. Yani şuradaki bölgeden bahsetmiş bize. Sıvı halde gözlenmez. Evet, bu bölgede arkadaşlar madde ya katı ya buhar ya gaz fazındadır. O zaman sıvı halde gözlenmez ifadem de doğrudur. sıfır virgül sıfır sıfır altı A T M yine buldum o noktayı. sekiz santigrat derece. Bakın bunu da buldum. Nereye denk geldi? Tam orta noktaya geldi arkadaşlar. Bu, bu nokta üçlü nokta diye geçer. Maddenin katı, sıvı ve gaz hallerinin beraber olduğu noktadır. Dolayısıyla katı artı sıvı artı gaz beraberdir ifademde ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. iki yüz on beş santigrat dereceden bahsetmiş. Biz söyledik zaten oranın kritik sıcaklık olduğunu. O da kendisi de doğrulamış. O zaman dört şıkkımız da doğru olacaktı. Ve geldik yine yüzde yüz çıkacak sorulardan bir tanesi değerli kardeşim. Çok dikkatli takip et. Çok basit bir sorudur. Gözünüzde büyütmeyin. Nereden yakalayacağım soruyu, buna dikkat edin. Bakın şimdi. Bize sekizer gram üç tane madde vermiş. üç tane gaz vermiş. Metan gazı, C H dört, helyum ve hidrojen gazlarını vermiş arkadaşlar. Kapta bulunan bu gazlardan helyum gazının kısmi basıncı buysa demiş. Hidrojenin kısmi basıncı, C H dördün kısmi basıncı ve toplam basıncı sormuş. Şimdi değerli kardeşim bakın çok dikkatli dinle. Kısmi basınç sorulduğu zaman bunun mol ile doğru orantılı olduğunu unutma. Neymiş kısmi basınç? Kısmi basınç normali tanım olarak şudur. Kapalı kaplarda bulunan birden fazla gazın tek başına kaba uyguladığı basınçtır. Kısmi basınç budur. Ve ne ile orantılıymış? Molle. Bu cümleyi kesinlikle kaçırma. O zaman biz şu an bütün değerlerin hadi molünü bulalım. Bakın bir mol C H dört on altı grama eşittir. Karbon on iki, hidrojen bir yerleştirdim. sekiz gram kaba koymuş. Kaç mol yapar? sıfır virgül beş mol yapar. Geldim diğerine. bir mol helyum kaç grammış? bir mol helyum dört grammış. sekiz gram kaç mol yapar? iki katı. iki mol de bundan varmış. Hidrojene geldim. sekiz gram demiş. E, bir mol hidrojen, bir mol H iki, iki gramsa sekiz gram hidrojen kaç mol yapar? dört mol yapar. Evet. Şimdi bak ne oldu? Her bir gazın sen molünü artık biliyorsun. E biz de dedik ki kısmi basınç zaten molle orantılı. Sana kimin kısmi basıncını vermiş? Helyumun. Hemen şu tarafa yazıyorum. Helyumun kısmi basıncı yüz yirmiymiş. Şimdi dikkat et. Orantı kuracağım. iki mol gaz yüz yirmilik basınç yapıyorsa dört mol gaz e, iki katı değil mi kardeşim? O zaman iki yüz kırklık basınç yapmaz mı? Bitti bak bu kadar. Geldim diğerine. iki mol gaz yüz yirmilik basınç yapıyordu. sıfır beş ikinin kaçta kaçı? dörtte biri. O zaman bunun da dörtte birini düşürürsem bunun basıncı kaç yaptı? otuz milimetre yaptı. O zaman hidrojenin kısmi basıncı iki yüz kırk.
C H dördün kısmi basıncı otuz. Toplam basıncı sormuş. iki yüz kırk, üç yüz altmış, otuz daha üç yüz doksan da bu sorumuzun cevabı olmuş oldu. Hem kısmi basınçları bulduk hem de toplam kaptaki basıncı bulmuş olduk. Yine söylüyorum. Eğer kısmi basınç ifadesiyle karşılaşırsan bir maddenin kısmi basıncının mol sayısı ile doğru orantılı olduğunu lütfen unutmuyorsun. Evet, yine bir gaz karışım sorusu. Bu sefer de musluk açıldığı zaman diyor arkadaşım piston nerede durur? Ne yapacaktık biz gaz karışım sorularında? Basınç hacim çarpımı molü verir hocam. Lütfen bunu unutma değerli kardeşim. O zaman şunu söyleyebiliriz biz. üç kere iki burada altı mol gaz var diyebiliriz değerli kardeşim. Sürtünmesiz pistonlu bir kapta iç basınç neye eşitti? Dış basıncı eşitti. O zaman neonun başlangıç basıncı kaç A T M'ymiş değerli kardeşim? bir atmosfermiş. Ben biraz sonra musluğu açtığım zaman gazlar kendini neye tamamlamaya çalışacak? bir A T M. Yani sistemin artık son basıncı bir atmosfer olacak. Şimdi bunun da molünü bulalım. Bölmeler eşit olduğu söylenmiş ve birer litre olduğu söylenmiş. O zaman bunun başlangıç hacmi iki. iki kere bir, iki mol de buradan var. E kardeşim sen musluğu açtığın zaman içeride toplam kaç mol gazın olacak? sekiz mol gazın olacak ve buradaki basınç buradaki basınçtan büyük olduğu için piston sağ tarafa doğru hareket edecek. Ne zamana kadar hareket edecek? İçerideki basınç bir A T M olana kadar. O zaman son basınca böldüğümüz zaman neyi bulmuş olduk biz burada? Gazların kaplayacağı son alanı bulmuş olduk. Hadi tekrar dönelim sorumuza. Toplam alan sekiz litre olacak. üç litre burada. iki de burada var zaten. beş, altı, yedi ve sekiz. O zaman bu piston hangi konumda duracakmış arkadaşım? M noktasında duracakmış şeklinde cevaplayacağız. Ve yine mutlak gelmesi beklenen soru tarzlarından bir tanesidir arkadaşlar. Su üstünde gaz toplanması konusuna dair bir soru. Şimdi kapalı bir kap içerisinde bakın bir, iki, üç hacimde helyum gazı ve su buharı var. Aşağıda suyun sıvısı var. T santigrat derecede piston üç V konumundayken, yani başlangıç konumundayken toplam basıncın bize yüz yirmi yedi milimetre civa, yani ikisinin toplam basıncının yüz yirmi yedi milimetre civa olduğu söylenmiş. Piston diyor aynı sıcaklıkta V konumuna biraz sonra iteceğiz. Bu sefer son basıncı bul diyor. Şimdi değerli kardeşim bak. Başlangıçta üç V hacmindeyken helyumla suyun buhar basıncının toplamı kaçmış? yüz yirmi yedi. Ama bu yüz yirmi yedinin zaten yirmi yedi milimetre civası suya ait değil mi? Su buharına ait değil mi? O zaman geri kalan yüz milimetre civa kime ait olacak? Helyuma. Şimdi kardeşim sen pistonu V'ye ittin. V konumundayken suyun kısmi basıncıyla helyumun kısmi basıncı nasıl değişecek? Şimdi helyum suda çözünür mü? Hayır hocam, çözünmez. O zaman helyum burada sıkışacak hacimden dolayı. Hacim aşağı indiği için. Hacmi bir, iki, üçte birine düştüğü için helyumun V konumundayken basıncı üç katına çıkacağından dolayı ne olmuş olacak arkadaşım? üç yüz milimetre civa olacak. Ama bu süreçte hocam suyun da basıncı artmayacak mı? İşte asıl nokta burası kardeşim.
Şimdi bir sıvının buhar basıncını etki eden üç tane faktör var. Biz bunu seni çok seviyorum. Yani S C S. Sıcaklık, madde cinsi ve safsızlık olarak söylüyoruz arkadaşlar. Sen bu süreçte ne maddenin sıcaklığını etkiledin, ne maddenin cinsini değiştirdin, ne de safsızlık etkiledin. Dolayısıyla bunun buhar basıncını değiştiren bir etki olmadı. O zaman suyun buhar basıncı yine kaçta kalacakmış? yirmi yedi milimetre civarında. Ama hocam orada sıkıştı. E kardeşim sıkışan buhar ne yapacak? Sıvılaşmaya başlayacak ama yine basıncını kaçta tutacak? yirmi yedide tutacak. O zaman senin unutmayacağın tek nokta şu. Kendi sıvısı üzerinde bulunan bir buharın basıncı hacmi azaltsan da hacmi arttırsan da ne olmayacakmış? Değişmeyecekmiş. Pistonu aşağı ettim. Buharı sıkıştırdım, buhar sıvılaşır. Pistonu yukarı çektim. Hacmi arttım. Bu sefer sıvı buhara geçer. Ama yine basıncımı ne yapmaz? Değiştirmez. O zaman kabın toplam basıncı buradan kaç gelmiş oldu arkadaşım? üç yüz yirmi yedi milimetre civayla sonucumuzu vermiş oldu. Bir gaz karışım sorusu daha beraber çözelim. Tam otursun diye arkadaşlar. Ne kadar basit olduğunu tüm arkadaşlarım görsün diye. Diyor ki bana şekildeki kaplar açıldığında sabit sıcaklıkta sistemin son basıncı ne olur? Bakın ne kadar basit değerli arkadaşım. Hemen molü buluyorum. üç kere iki altı mol. üç kere iki altı mol. Musluğu açtım. İçeride on iki mol gaz var. Gazların kapladığı toplam alan kaç litre? beş, yani beş litre beş V demektir arkadaşlar. O zaman burada son basınç ne oldu? iki nokta dört A T M oldu. İşaretledim geçtim. Bakın sorunun çözümü şu kadar arkadaşım. Lütfen soru mantıkları öğrenin arkadaşım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar periyot cetvel yani ilk üniteden seçtim. Diyor ki bize elektron katman dağılımında katman sayısı periyot numarasının son katmandaki elektron sayısı da A grupları için grup numarasını verir diyor arkadaşlar. Helyum unutulmasın arkadaşlar. Bakın helyumun elektron dağılımını bir hatırlatma için yapıyorum. Bu şekildeydi. Son katmandaki elektron sayısı onun grup numarası olmamış oluyor. iki. O zaman bu sekiz A grubunda olduğu unutulmayacak bir element arkadaşım. Lütfen bunu dipnot olarak aklında tut. Şimdi döndük sorumuza. Bazı elementler verilmiş, periyotları, grupları verilmiş arkadaşlar. Buna göre bu verilen kesitlerle ilgili hangisinin doğru olduğu bize sorulmuş. Diyor ki sana K ve Na yani potasyum ve sodyum elementlerinin son katmandan da elektron sayıları eşittir. E kardeşim ikisi de nerede? bir A grubunda. O zaman her ikisinin son katmanda kaç elektron var? Bir elektron olduğu için birinci öncülümüz doğrudur. Argon elementin elektron içeren katman sayısı üçtür. Argona bakıyorum kaçıncı katmandan geziyor arkadaşım? Üçüncü katmanın son elementi. O zaman elektron içeren katman sayısı üçtür ifadem de doğrudur. Azot elementinin son katmanında yedi tane elektron bulunur. Hangi grupta kardeşim? beş A grubunda. O zaman bunun son katmanında kaç elektron var? beş elektron var. yedi elektron nerede bulunur? yedi A'da bulunur. O zaman üç gitti. Magnezyum elementinin katman sayısı iki. Bakıyoruz magnezyum elementinin katman sayısı iki değil. Grup numarası iki. Katman sayısı üç. Tam ters vermiş bakın. Magnezyumun katman sayısı iki demiş. Hayır üç olacak. Son katmandaki elektron sayısı üç. Hayır bu da iki olacak arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız doğru olan bir ve iki olmuş oldu.
Evet, bu soruyla beraber de arkadaşlar yazılımızı tamamlamış olduk. Umarım gerekli bilgileri kazanmışızdır. Siz de genel tekrarlarımızı yaparak yazılıya hazırlanarak arkadaşlar inşallah çok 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 güzel notlar alıp biz de sevindireceksiniz. Kendinizi de ailenizi de sevindireceksiniz arkadaşlar. Şimdiden Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum yazılısı olan arkadaşlarıma. Diğer videoda, diğer yazılı videomuzda, ikinci yazılı videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.